Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Bugünkü yayında dış politika analizi yapacağız. 5 Ağustos Soçi'de yapılan Erdoğan-Putin görüşmesinin perde arkasına bakacağız. Perde arkası bilgilerin dışında bir sürecin analizini de yapacağım ve baştan peşinden uyarayım. Türk-Rus ilişkilerinde en kritik, en önemli görüşmelerden birisi buydu. Bu görüşmenin çok artçı sarsıntıları olabilir. Hatta artçı sarsıntıları da tabiri caizse 7-8 şiddetinde depremler bile doğurabilir. Ne demek istediğimi yayının ilerleyen dakikalarında daha iyi anlatmış olabileceğimi düşünüyorum. Ama önce süreci bir özetleyeyim. Erdoğan Putin'in daveti üzerine Soçi'ye gitti. Orada kapalı kapılar arkasında bir 4 saatlik görüşme oldu. Görüşme sonrası da basın toplantısı yapılmadı. Bu da Putin'in tarzı. Erdoğan'la yaptığı görüşmelerde böyle bir şey yapmıyor. Soru cevap kısımlarına girmiyor. Genellikle de içeriden istediğini dikteden bir tavrı var zaten. Ve burada da aynısını yaptılar. Taraflar açıklamalar yaptılar. Açıklamalar genel çerçeveye dairdi. Erdoğan'ın dönüş yolunda uçakta beraberinde götürdüğü havuz medyası yöneticilerine yaptığı açıklama ki bunlar da zaten İletişim Başkanlığı tarafından dikte ediliyor, edit ediliyor, temizleniyor, ayıklanıyor ve Erdoğan'ın isteğine oranla servis ediliyor. Oradaki detaylardan anlayabildiğimiz kadarıyla, çünkü o uçağa da sadece havuz medyasından insanlar alınıyor. Erdoğan'ı zorlayabilecek ya da Erdoğan'ın faaliyetlerinin detayını sorgulayabilecek kimseler o uçağa alınmıyor. Zaten o şekilde olan gazeteciler ya cezaevinde ya sürgünde biliyorsunuz. Ama konumuz o değil. Hemen konumuza geri döneyim. Hem sonra yapılan açıklama, hem Erdoğan'ın uçakta yaptığı açıklamalar, hem Moskova'dan yapılan açıklamalar, hem de Amerikan medyası ve İngiliz medyasına düşen kulis haberlerinden bir derleme yaptım ve bunun içerisine bir takım analizler ekledim. Şimdi onu size aktarmaya başlayayım. Şimdi bu görüşme neden çok kritik? İşte bu görüşme aslında önümüzdeki seçimleri de etkileyecek bir şey. Hatta Erdoğan 2023 seçimlerini Putin'le kazanmayı planlıyor dersek abartı olmaz. Şimdi önce özetleyeyim. Erdoğan Putin'le bir görüşme yaptı ve Putin'le bu görüşmede çok sayıda başlıkta mutabakata varıldığı söylendi. Mesela Erdoğan medyası işte ruble ile anlaşım, ticaret konusunda anlaştık dediler. Bunu büyük bir başarı olarak sundular. Bu başarı mı? Yani Rusya açısından bir başarı, Türkiye açısından bir başarı mı konusu anlatacağım. Çok büyük bir risk. Ama her iki lider için de ruble ile TL ile ticaret yapmanın şöyle bir artısı var. Bu işlemler Amerikan bankacılık sisteminin uluslararası bankacılık sisteminin dışına çıkmış oluyor. Çünkü biliyorsunuz Erdoğan'ın başını yakan İran ambargosunu delerken Reza Zarrab'la birlikte yaptığı işlerin başını yakmasının nedeni dolarla yapılmış olmasaydı. Çünkü uluslararası dolar işlemlerinin tamamı New York bankalar üzerinden geçiyor ve dahası doların kullanılmış olması Amerika'ya konuya taraf olma hakkını veriyor, egemenlik hakkı gereğince. Dolayısıyla bir kere ruble ile TL ile yapılmasının nedeni uluslararası sistemin dışına çıkmak. Yani yoksa milli para, milli duygu kısmı çok da önemli değil Erdoğan için. Çünkü sistemin dışına çıkartmış oldular. Yani oradan başını ağrımasını istemiyor. Onun dışında neler var? Rusya Türkiye'ye ekonomik paket sunuyor ve çok kapsamlı bir ekonomik paket. Bunların içerisinde neler var? Mesela işte Türkiye'deki Rafinerilere ortak olmak gibi bir önerisi var Rusların. Sanayi bölgelerinde bir takım önerileri var. Çok sayıda alanda beraber ticaret yapma isteği var. Rus kredi kart sisteminin Türkiye'de kurulması talebi var. Rusların Türkiye'de daha rahat para harcayabilmesi. Rusların Türk bankacılık sistemine ulaşımı, erişimi, onlarla çalışması gibi talepler de var. Ha, biz bunların tamamını nereden biliyoruz? Aslında biz bunların tamamını Amerikan medyasından öğrendik. Washington Post'tan. Çünkü Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda bu kadar çok detay yoktu. Var olan bazı detaylar vardı ama daha büyük detayları biz yabancı medyadan, yani Türk medyasından öğrenemedik. İşte bu da Türk medyasının klasik temel sorunlarından bir tanesi. Peki bunun içerisinde başka neler var? Aslında Putin Türkiye'deki ağırlığını arttırıyor. Niye? Çünkü bu görüşme öncesinde biliyorsunuz patlayan bir nükleer skandal vardı. Akkuyu nükleer skandalı. Yani nükleer santral yapılıyor ve Rus şirketi Türk şirketini çıkarttı. Oraya Türkiye'deki bir nükleer santral tamamen Rusların eline geçmiş oldu. Ve ilginçtir. Bu konu Erdoğan bugüne kadar herhangi bir açıklama yapmamıştı. AKP'liler bu konuda sus pus vaziyetteydi. Hiçbir şey söylemiyorlardı. Erdoğan dönüş yolunda bu konuya dair kısa bir açıklama yaptı ki bu açıklama aslında özrü kabahatinden büyük bir açıklama. Çünkü diyor ki Erdoğan, ben önümüzdeki günlerde Akkuyu'ya gideceğim, bir kendi gözümle göreceğim durumu, sonra Putin'i arayacağım. Yani şimdi <laughs> bu hani bahçedeki hıyarların yetişip yetişmediğini görmek için tarlaya gidip bakmanız gerekir ama yani Akkuyu'daki legal statüyü, hukuki durumu, anlaşmaların statüsünü görmek için Erdoğan'ı gidip Akkuyu'yu bir görmesi gerekmiyor. Yani bu kadar da çok enteresan bir açıklama yapması. Ha, bu açıklamanın anlamı ne? Bu açıklamanın anlamı aslında Akkuyu'da söylenen, o haberi de biz yine Amerikan Bloomberg'den öğrenmiştik, onu da ekleyelim. Yani Türk medyasından değil, Amerikan Bloomberg'den çıkan bir haberdi. Ruslar 15 milyar dolar parayı Akkuyu için aktarıyor şeklinde bir haber çıktı Bloomberg'den. Yine Amerika kaynaklı bir haberdi. Ve bütün bunlar şunu gösteriyor ki işte nükleer santraller, Türkiye'de serbest bölgeler ki serbest bölgeler özellikle de oligarkların parasının Türkiye'ye çıkartılması, Rus sermayesinin Türkiye'ye getirilmesi noktasında çok kritik öneme sahip Ruslar açısından ve Erdoğan buna çok sıcak bakıyor. Erdoğan tabii ki demiş, neden olmasın. Zaten Erdoğan'ın biliyorsunuz parayla ve bu işlerle arası çok iyi. Türkiye'deki kupon arsaların satışına bile bizzat ilgilenen birisi. Ve en önemli şey şu, Ruslar Türk bankacılık sistemine erişim istiyor. Bu da dikkat çekici bir nokta. Başka detaylar da var. İşte Ruslara SİHA satmak gibi ya da Rusların Türk ekonomisine daha fazla entegre olması gibi bir takım talepleri de var. Bu ne anlama geliyor? Ruslar özellikle Ukrayna'nın işgali sonrası başlayan tecriti Türkiye ile kırmaya çalışıyor. Türkiye üzerinden hem ekonomisini canlı tutma hem de Türkiye'yi tamamen etkisi altına almaya çalışıyor. Yani aslında bu iş Ruslar için tamamen Türkiye'yi Batı ittifakından koparıp Rusya saflarına çekme operasyonu. Tabii Erdoğan'ı neden bu kadar çok destekliyor Ruslar? Aslında nedeni de çok basit. Çünkü Erdoğan sonrası seçimde, işte burada 10-11 ay sonra seçim var. En geç, daha erken de olma ihtimali hayli yüksek. Başka bir iktidar gelirse Putin onlarla nasıl çalışacağını bilmiyor. Ama Erdoğan'la çalışmayı biliyor. Çünkü Erdoğan'ın yumuşak karnını biliyor. Erdoğan'ın zaaflarını biliyor. Onu fena halde köşeye sıkıştırmış vaziyette. Ona istediği her şeyi yaptırabiliyor. Açıkçası Önümüzdeki seçim en çok Putin ilgilendiriyor ve Putin Türkiye'de Erdoğan değişmesini istemiyor. Bunu neden söylediğime de geleceğim birazdan ama özü itibariyle şöyle, Rusya konusundaki, yani Rusya'nın Türkiye üzerinden ambargoları delme, Rus oligarkların Rus sermayesinin Türkiye'ye transferi ve Türkiye'deki stratejik kurumların rafineri gibi, doğal gaz gibi, nükleer enerji gibi, zaten doğal gaza Ruslara bağlıyız biliyorsunuz, elektrik gibi çok kritik konularda Ruslara tamamen bağlı hale gelmiş olması Türkiye için gerçekten çok ciddi bir risk. Bu risk sadece bugünü değil geleceği de kapsıyor. Çünkü Rusya ile bu kadar yakın işbirliği içerisinde olan bir Türkiye Batı İttifakı'ndan kopmak zorunda. Batı kurumlarından, NATO'dan çok ciddi dışlanma riskini de beraberinde getiriyor. Tabii bu durum Türkiye için başka riskler de getiriyor ama şu anda dediğim gibi konumuz bu değil. Şimdi burada bu noktada bir virgül koyalım. Bunlar ne anlama geliyor ve özellikle bunun seçim etkisi üzerine geleceğim. Ama şimdi gelelim bir hatırlatma yapayım ben size. Birçok kişinin gözünden kaçan çok önemli bir ayrıntı oldu. 22 Haziran'da Amerikan Hazine Bakan Yardımcısı Ademo Türkiye'de gitti. Washington'dan kalktı gitti Ankara'ya. Ankara'da önemli görüşmeler yaptı. 2 günlük bir seyahat yaptı. 24'ünde Türkiye'den Ankara'dan ayrıldı. Şimdi çok sıra dışı bir görüşmeydi bu. Çünkü genelde bakan yardımcıları bu seviyede bir görüşme çok sıradan bir durum değil. Yani bakan yardımcısı çoğunlukla gitmez. Bakan yardımcısı Türkiye'ye gitti. Çok kritik bir takım görüşmeler yaptı Ankara'da. Sonra döndü. Şimdi bu tarihi hatırlayın. Tarih 22 Haziran. Bu neden önemli? Çünkü 14 Haziran'da, yani neredeyse 10-12 gün önce Rus Başbakan Yardımcısı Overchuk Ankara'daydı ve Erdoğan'la görüştü. Erdoğan'a kapsamlı bir ekonomik paket sunduğu bugün daha net ortaya çıkıyor. Şimdi geriye dönüp resmi bütünlediğimizde, o noktaları tamamladığımızda şu ortaya çıkıyor. Rusya'nın Başbakan Yardımcısı Overchuk'un Ankara'ya gidip görüşmeler yapıp Erdoğan'la yaptığı toplantı, demek ki Amerikalılar da yakın takip ettiler. İstihbari bilgilerine sahipler. Rusların Türkiye'ye yaptığı ekonomik paketin farkındalar ve en üst düzeyde, en üst seviyede, yani bakan yardımcısı seviyesinde, ki bunun bir sonraki aşaması artık bizzat Biden'ın telefon açıp ya da Erdoğan'la bir toplantıda gelip yapmayın, ne yaptığınızı görüyoruz demesi olur. Herhalde o da olur daha sonraki süreçte. Ama sonuç itibariyle bizzat bakan yardımcısı Washington'dan kalktı, Ankara'ya gitti. Dedi ki ne yaptığınızı görüyoruz, yapmayın. Rus ambargosunu delecek faaliyetlerin sistemin içerisine girmeyin. Rus oligarkların paralarının Rusya'dan Türkiye'ye stoklanmasına göz yummayın şeklinde net uyarılarda bulundu. Bu kulis bilgisi olarak da Amerikan medyasına yansıdı. Yani özellikle tabii bu tip kulis haberleri, özellikle de diplomatik kaynaklardan çıkan haberler çok kibar bir dille yazılır. Hani gitti uyardı değil. Hani şöyle ifade edilir. İşte Amerikan Hazine Bakan Yardımcısı ambargonun delinmesi konusundaki endişelerini ifade etti falan gibi düz bir cümle verir. Aslında bu çok net bir ifadedir. Bu dediği şey şu mealen. Yapmayın, ne yaptığınızı görüyoruz. Rus ambargosunu delmeyin. Rusların Türk bankacılık sistemine, finans sistemine girmesine müsaade etmeyin uyarısıydı bu. Şimdi bu uyarıdan sonra demek ki Ankara'nın Amerika'nın uyarısını çok ciddiye almadığı ya da çok önemsemediği, kulak ardı ettiği bugünkü toplantıda gözüküyor. Yani 5 Ağustos'taki toplantıdan sonra hava daha da netleşmiş oldu. Çünkü Amerika'nın bütün uyarılarına rağmen Erdoğan Ruslarla daha fazla ekonomik ilişkin içerisine giriyor. Peki Erdoğan bu riski neden alıyor? Çünkü önündeki tablo daha da tehlikeli hale getiriyor Erdoğan açısından. Özellikle de Batı ittifakı ile ilişkilerini geleceği konusunda. Erdoğan'ın önümüzdeki seçimi kazanması gerekiyor. Çünkü bütün hedefi kitabı bu. Yani o iktidardan, o koltuktan kalkmamak. Ve bunun için de her şeyi yapmaya hazır. Her şeyi, gerçekten her şeyi. Bunun içerisinde Türkiye'yi satışa koymak dahi var. Yani Ruslara Türkiye'nin en kritik, en stratejik kurumlarını satabilir mi? Satar. Sattığında siz Türkiye'den değil, dünya medyasından öğrenirsiniz. Çünkü Türkiye'den Akkuyu ile ilgili durumu biz Amerikan medyasından öğrenebildik, Türk medyasından öğrenemedik. Türkiye'den hiçbir yerden görmedik. Aynı şey burada da söz konusu. Tablo aslında son derece net. Erdoğan seçimi kazanmak için paraya ihtiyacı var. Türkiye tarihin gördüğü en ağır ekonomik krizin içerisinde. Gerçekten ekonomik kriz çok çok ağır ve Erdoğan da bunu biliyor. Türkiye'de çok yüksek miktarda para girişi sağlamalı ki o parayla seçmene, vatandaşa dokunan bir adım atsın, onunla da seçimi kazansın. Çünkü bu Erdoğan denklemi. Yani iki sayfalı bir defter düşünün. Bir tarafta Erdoğan defterine yazıyoruz. Erdoğan'ın paraya ihtiyacı var. Bunun için sermaye girişi gerekiyor, para girişi gerekiyor ve seçimi kazanmak için de desteğe ihtiyacı var. Bu destek sadece para değil. Maniplasyon desteği, provokasyon desteği ve vesaire. Tabii bunun içerisinde Suriye operasyonuna izin ver desteği de gerekiyor. Biliyorsunuz Erdoğan Mayıs ayının sonunda Suriye operasyonu eli kolunda akşam sabah yaparız dedi. Amerika hayır dedi, Rusya hayır dedi, sonra İran da hayır dedi ve Erdoğan operasyonu yapamadı. Bugün gitti Soçi'de hala işte operasyon için zemin yoklamaya çalışıyor. Erdoğan'ın operasyona niye ihtiyacı var? Seçim için. Seçimde bu rüzgarı arkasına alabilmek için. Çünkü çatışma ortamları her zaman mevcut iktidarın lehinedir. Erdoğan tarafından denklem basit. Seçimi kazanmak için Putin'in desteğine ihtiyacı var. Peki Putin neyin peşinde? Putin Ukrayna'nın işgali sürecinde özellikle yaşadığı ambargo sürecini Türkiye üzerinden aşmayı planlıyor. Oligarkların parasını Türkiye transferi, sisteminin ekonomisini ayakta tutabilmesi için Türkiye üzerinden açılım ve tarihi Türkiye projeleri var. Türkiye onlar için çok kritik bir ülke ki gerçekten Türkiye çok stratejik bir yerde duruyor coğrafi olarak. Emlak değeri çok yüksek bir arazinin üzerinde duruyor. Ve Putin için de Türkiye'deki iktidar, Erdoğan iktidarı çok çok önemli. Şimdi bu noktada duralım ve bir soru soralım. Şimdi 2016 Amerikan seçimlerini hatırlayın. Amerikan seçimlerini 2016 ben Washington'da bu seçimleri izledim, buradaydım. 2020 seçimlerinde de çok konuştuğumuz bir temel bir konu vardı. Seçimlere, özellikle 2016 seçimleri çok konuştuk. Çünkü bunlar soruşturmalara konu oldu, meclis komisyonlarına konu oldu. Rusların seçim manipülasyonları.
Biliyorsunuz Demokrat Parti'nin e-mail sistemini hacklediler. Hillary Clinton'ın e-maillerini açık ettiler ve Clinton'un e-mailleri üzerinden Trump'ın seçim kazanması için destek sağladılar. Bu tespit edilen bir şeydi. Hatta bunun için 35 civarında Rus diplomat sınır dışı edildi Amerika'dan. Bunun gibi çok örneklerini gördük. Kaldı ki Rusların Amerikan sisteminin manipülasyona dair çok sayıda veri var. Yani düşünün, Amerika'da en çok konuşulan konulardan bir tanesi siyahlarla ilgili Black Lives Matter dediğimiz bu siyahların hayatı değerlidir hareketinin arkasındaki en büyük sitenin Petersburg'dan yapıldığı ortaya çıkmıştı bu soruşturma esnasında. Yani Ruslar bu konuda çok iyiler. Hacklemeler, manipülasyonlar, özellikle Facebook üzerinden yapılan, Twitter üzerinden yapılan işlemler, sosyal medya üzerinden yapılan işlemler gerçekten bu konuda çok başarılılar. Ve bunları Amerika'da çok etkili bir şekilde uyguladılar. Hatta geçtiğimiz günlerde Biden'ın oğluyla ilgili bir takım skandal haberler ortaya çıktı ve bunların arkasında yine böyle kaynağı belirsiz web siteleri vardı. Amerika açısından durum bu. İngiltere'de durum ne? İngiltere'de de benzeri şeyleri yaşadık. Özellikle Brexit döneminde İngiltere'de Rusların çok ciddi faaliyette bulunduğu ortaya çıkmıştı. Benzeri bir durumu biz Ukrayna seçimlerinde yaşadık, Avrupa'nın başka yerlerinde yaşadık. Yani demek istediğim şey şu, Ruslar bu konuda son derece mahirler. Yaptıkları seçim manipülasyonları, sosyal medya manipülasyonları ve seçimlere müdahale bu konuda sicilleri hayli kabarık. Peki bu kadar sicilli tecrübesi olan bir ülke ve aynı zamanda Türkiye ile ilişkileri had safhada olan bir ülkeden bahsediyoruz. Çünkü biliyorsunuz Rusların Putin'in özel ordusunun komutanı Ankara'ya gitti ve Türkiye'nin kozmik odasına girdi. Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin Moskova'ya gitti, onlarla toplantılar yaptı. Ve Türkiye'nin kozmik odasına girip Türkiye'nin sistemlerine dair en mahrem bilgilere ulaştılar. Çünkü Erdoğan iktidarını Putin'in desteğine ihtiyacı var. Bu çok önemli Erdoğan için. Ve bunu sağlayabilmek için de ülkenin bütün gizli mahrem bilgilerini de onların emrine açmış vaziyette. Şimdi karşımızdaki tablo şu. Putin 2023 seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nun ya da başka birisinin ya da Meral Akşener'in ya da herhangi birisinin, Babacan'ın ya da işte İmamoğlu kim olursa aday kazanmasını mı ister, Erdoğan'ın kazanmasını mı ister? Doğal olarak Erdoğan'ın kazanmasını ister. Çünkü hem Erdoğan'la ilişkileri çok kolay. Çünkü Erdoğan ne söylese yaptırıyor. Hatta resmi rakamlara göre 35, gayri resmi rakamlara göre 60 küsur askerimizi uçakla bombaladılar. Arkasından Erdoğan'ı ayağına çağırıp 2 dakika bekletip o bekletme anını bile ekranlardan izlettiler. Ha, diyeceksiniz ki Erdoğan da benzeri bir şeyi İran'da, Tahran'da yaptı. Onu 40 küsur saniye bekletti. Yani bununla tatmin oluyorsanız o sizin tercihiniz, bir şey diyemem ama askerlerinizi katledip arkasından Moskova'ya çağırıp orada hakaret etmek de Putin'in tarzını göstermesi açısından önemliydi. Böyle bir denklemde Putin Erdoğan'ın kazanması için her şeyi yapar. Ekonomik destek çıkartır.
Ekonomik desteğin dışında bütün seçim manipülasyonları, seçim gecesi yapılacak hacklemeler, seçim sistemlerine manipülasyonlar, seçim öncesinde sosyal medya, medya ve bütün bilimum platformlarda yapılacak olan manipülasyonları Erdoğan'ın emrine verecektir. Bu konuda Rusların gerçekten çok ciddi bir birikimi var. Biliyorsunuz Petersburg'da, St. Petersburg'da Putin'in troll ordusu vardı. Bu deşifre olan yerlerden bir tanesi. Bugün Türkiye'de herkesin canını yakan bu trollerin aslında mimarı da Putin'in kendisidir. Dolayısıyla Erdoğan bir ülkeyi tamamen Putin'in emrine sunuyor. Putin de karşılığında Erdoğan'a destek veriyor. Yani sen benim sırtımı kaşı, ben senin sırtını kaşıyım. İkimiz de kazanalım modu var. Peki bu Türkiye'ye kazandırıyor mu? İşte burası çok daha kritik. Çünkü söz konusu olan şey Türkiye'ye kazandırmıyor. Erdoğan ailesi kazanıyor. Söz konusu ticaretlerde Erdoğan ailesi kazanıyor. IŞİD petrolleri ve benzeri durumlarda olduğu gibi. Türkiye'deki bütün o ekonomik faaliyetler Erdoğan ailesi ve o şemsiye, piramit adına ne derseniz deyin aşağı doğru yayılarak devam eden o vurgun düzeninin parçası oluyorlar. Ve bu süreç hani Türkiye'nin ekonomisi güçleniyor, Türkiye güçlü hale geliyor falan değil. Tamamen Erdoğan ailesi üzerinden gidiyor. Aynı şeyi biz İran ambargosunda yaşadık biliyorsunuz. Reza Zarrab üzerinden İran ambargosunu delerken aslında Türkiye tarihi fırsatı kaçırdı. Türkiye İran ambargosu sırasında istisnai ülkeydi. Halkbank istisna olarak tanınmış bir hakka sahipti. Oradan Türk üreticisi, sanayicisi milyar dolar para kazanabilecekken sadece Erdoğan ve etrafındaki bir avuç insan ceplerini doldurdular ve hayali ihracatla Türkiye büyük bir kayba uğradı. Yani orada kazanan Türkiye olacakken Erdoğan ailesi kazanmış oldu. Burada da aynı şey söz konusu olacak. Rusların Türkiye'deki ekonomik ve özellikle bankacılık sistemine erişmeleri, özellikle bankacılık sistemi üzerinde yaptığı işlemler ve benzeri konular en çok Erdoğan ve çevresindeki bir avuç insanın ceplerini doldurmasıyla sonuçlanacaklar. Şimdi geçtiğimiz günlerde Washington Post, yani toplantıdan bir gün sonra Washington Post'ta bir haber çıktı. Haberin kaynağı Ukrayna istihbaratı olarak lanse edildi. Aslında bunu Ukrayna istihbaratı olarak değil, İngiliz istihbaratı olarak da değerlendirebilirsiniz. Amerikalıların kendi istihbaratı olabilir. Çünkü bu tip yerlerde adres dolaştırmak ve izi kaybettirmek gibi çeşitli yöntemler yapar. İstihbarat dünyası yapar bunu. Orada verdikleri şey mesaj şu: orada ne konuştuğunuzu biliyoruz ve buna karşıyız. Nitekim Washington Post'ta bir uyarı mealli bir yazı çıktı. Çünkü Washington Post'ta burada Washington'da çok önemli bir yayın organı. Orada dediği şey şu: Türkiye bir tercih yapmak zorunda. Çünkü Ukrayna'nın işgali sonrasında artan ambargoları Türkiye delerse, deldirirse, kendini aracı kılarsa bu ittifak ettiği ülkelerle çok ciddi bir krizi beraberinde getirir şeklinde uyarı var. Ve Türkiye diyor ki yazı, ki bu yazının da sadece Washington Post'un kendi görüşü olmadığını söyleyebilirim. Bir tercih yap. Bizimle misin, Ruslarla mısın diye. Evet, çok karmaşık olmasın diye olabildiğince özetleyerek anlatıyorum ama tekrar hatırlatayım.
Amerikan Hazine Bakan Yardımcısı 22 Haziran'da Türkiye'ye gitti. Birçok kişi bu ziyaretin nedenini anlamadı. Ben de Washington'da peşine düştüm bu ziyaret neden yapıldı diye. Çünkü çok sıra dışı bir durumdu. Yani şu anda çok acil bir gündem yokken bizzat Hazine Bakan Yardımcısı Türkiye'ye gitti. Görüşmeler yaptı. 2 günlük bir ziyaret yaptı. Sonra döndü. Çünkü şimdi öğreniyoruz ki bu görüşmeden 14 Haziran'da, yani 8 gün önce Başbakan Yardımcısı Rusların Overçuk Ankara'ya gitmiş ve Erdoğan'a bir paket sunmuş. Yani ekonomik paket. Rafinelerin kullanılması, serbest bölge, bankacılık sistemine erişim, finans sistemine girmek gibi falan. Yani Amerika Erdoğan'ın yaptığı her adımı çok yakından izliyor. Rusların ambargoyu delmek için attığı her adımı izliyor. Oligarkların Türkiye'de çevirdiklerini çok yakından takip ediyorlar. Ve gelinen nokta şu: Erdoğan seçimi kazanmak için Putin'in parasına, Putin'in manipülasyon yeteneğine, troll desteğine ihtiyacı var ve karşılığında da ülkeyi masaya sürüyor. En başta söylediğimi tekrar söyleyeyim. Şu an Türkiye, hani şöyle ifade edeyim, biraz eski bir film ama çok klasik olduğu için herkes bilir. Şener Şen'in Züğürt Ağa filmi vardı, hatırlarsınız. Köy battıktan sonra satılı köy yazıp orada oturan bir ağa figürü vardı. Şimdi ekranda getireyim o karikatürü. Filmin afişiydi. Karikatür değil pardon. Film afişinde Züğürt Ağa modu. Tam da Erdoğan öyle. Ekonomiyi batırdı. Ülkeyi yağmaladı. Şimdi de kendi geleceğini, kendi seçimini alabilmek için, seçimi garanti altına alabilmek için ülkeyi masaya sürüyor. Rusların önüne, ki Rusların da çıkış aradığında malum, defaatle anlattık. Ülkenin rafinerisini, rafinerilerini, bankacılık sistemini, ki Türkiye'nin bankacılık sistemi gerçekten güçlüdür. Bütün bu ekonomik krize rağmen hala çökmemiş olması daha önceki dönemlerde yapılan başarıdır. Yani Babacan döneminde etkisi burada teslim etmek lazım. Bütün bunlar varken Erdoğan şimdi bunların hepsini masaya sürüyor. Adeta buyurun sahibinden satılık ülke modunda. Ha, sahibinden derseniz derken bazı izleyicilerimiz ya Türkiye Erdoğan'ın değil diyorlar. Vallahi ben o konuda fikir şey değilim, emin değilim. Yani Türkiye Erdoğan'ın şahsi malı şu anda. Her şey şahsına ait. Sonuçta bir kurum kalmadı. Bütün kurumları kendine bağladı. Hani Erdoğan eskiden hep şunu derdi. Benim de Ankara'da çalıştığım yıllarda işte efendim ben ülkeyi anonim şirket gibi yönetmek istiyorum diye bir açıklaması vardı. Ben de espri olsun diye bir tweet atmıştım o dönemlerde. Siz anonim şirketi yanlış anlıyorsunuz. Erdoğan aslında aile şirketi demek istiyor demiştim. Ki beni yanıltmadı. Ülkeyi aile şirketine çevirdi. Her şey iki dudağın arasında sonuçta. Evet, 5 Ağustos Soçi zirvesi gerçekten kritik bir zirve. Ve bu zirve sonrasında Türkiye-Rusya ilişkileri yeni bir aşamaya geçiyor. Tabii Avrupa'nın, Amerika'nın projeksiyonları Türkiye'nin üzerinde. Çünkü Putin Erdoğan üzerinden Bütün ambargoları delip bu savaş sürecindeki rolünü, sıkıntısını azaltmaya çalışacak. Ve Türkiye'nin bu hamleleri Batı'da ciddi tepki çekiyor. Çok ciddi anlamda bir yol ayrımına gelmiş durumda Türkiye. Bu Türkiye'ye ciddi fatura da çıkartabilir. Tabii Erdoğan bunu görmüyor mu? Mutlaka görüyor. Ama Erdoğan da yılların tecrübeli siyasetçisi. Amerika'nın durumunu biliyor. Ne gibi? İşte Amerika yerel seçimleri var, ara seçimler var pardon, Kasım'da. Süre azaldı ve o sürede çok kıran kırana bir mücadele var. Amerika'nın şu andaki en önemli gündemi kendi ara seçimleri, iç seçimleri. Çünkü parlamentodaki dengeyi değiştirebilecek bir durum. O seçim yapılacak, yeniler gelecek, yemin edilecek. Bu da önümüzdeki 6 ay, 8 ay demektir. O süre zarfında istediğini Erdoğan zaten almış olacak. Sonrasında da yeni gelen yönetim bir şey diyecek, yeni gelen yönetim diyorum. Yeni Amerika ajandasını tazeleyen Amerika, Washington bir şey söylediğinde bile zaten Erdoğan seçimi kazandıktan sonra ondan sonraki dönem, hani bir meşhur hikaye var ya, ya kral ölür ya at ölür ya da ben ölürüm diyen bir hikaye var. Uzun uzun anlatmayayım şimdi. Yani seçimi kazandıktan sonra Erdoğan, ondan sonra olacak olanlar Erdoğan'ın çok da umurunda değil şu anda. Onu o zaman bakarız modunda. Yani Amerika kendi seçimleriyle uğraşırken, kendi dertleriyle uğraşırken Erdoğan Rusya ile işi pişirip seçimi garanti altına almaya çalışıyor. Ama en kritik noktanın altını tekrar çizeyim. Türkiye bütün imkanlarını Rusların emrine veriyor ve Ruslar da karşılığında Erdoğan'a iktidar vaat ediyorlar. Böylelikle 2023 seçimlerinin Rusların etki alanına daha fazla girdiğini, 2023 seçimlerinde Rus manipülasyonunun çok daha güçlü olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Ruslar bu konuda hatırı sayılır bir birikime sahipler. Örneklerini anlattım. Dolayısıyla muhalefetin, sivil toplumun işi biraz daha zorlaşıyor. Burada çok ciddi bir alternatif seçim güvenliği sistemi kurmak gerekiyor. Yoksa Ruslar bu konudaki maharetini Erdoğan'ın emrine verdikleri anda biz seçim akşamı daha birkaç saat sonra yine Erdoğan balkonda miting yapıyor olarak görebiliriz. Evet, Erdoğan Türkiye'yi çok kritik bir noktaya getirdi. Türkiye bir kavşak noktada ve Batı başkentleri özellikle Washington'da, Londra'da ve bulunduğum yer itibariyle söyleyeyim Washington'da projeksiyonlar Türkiye'nin üzerinde. Türkiye'nin aldığı kararlar, özellikle Putin'le beraber yaptığı, attığı adımlar burada çok yakından izleniyor. Bu süreci, bu gelişmeleri takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, yorum yazın, paylaşın ki daha çok insana bu tip haberler, bu detaylar ulaşabilsin. Çünkü Erdoğan medyasında bunları görme, duyma imkanınız yok. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.